Para kazanmanın en önemli unsurlarından biri de kendinizden konuşturmaktır. Eğer kendinizden konuşturamıyorsanız para kazanamazsınız. Tabii kendinizden iyi konuşturmanız, iyi bahsettirmeniz gerekir. Kendinize küfür ettirmeyeceksiniz. Kendinizden insanlar sizin hakkınızda iyi konuşacaklar. Ama ne yapacaksınız, edeceksiniz? Kendinizden konuşturacaksınız. Kendinizden konuşturmanın yolu da kendinizi görünür kılmaktır. Ve kendinizi görünür kılmalısınız. Kendinizi parlatmalısınız. Örnek verelim. Bir holdingsiniz. Bir havaalanı inşaatı yaptınız. Şimdi sizin hakkınızda konuşmaya başladılarsa bunlar burayı çok iyi yaptı, ne kadar iyi yaptı derlerse sizin adınız sanınız bütün dünyaya yayılır. Bir daha havaalanı yapılacağı zaman sizi çağırırlar, size yaptırırlar. Kemeraltı'nda güğümcüsün. Eğer çok iyi güğüm yapıyorsan, işte şu usta çok iyi güğüm yapıyor diye herkes senin hakkında konuşur. Bütün müşteriler sana gelir. Ya da bir yerde çalışıyorsun. Mutlaka senin hakkında konuşma, iyi konuşmaları lazım. Sen şimdi o işi çok iyi de bilmeyebilirsin. Senden daha uzmanları da olabilir, daha bilgilileri de olabilir ama kendi hakkında konuşturan kazanır. Mesela şarkıcısın. Bir şarkıcı ne zaman biter? Eğer kimse onun hakkında konuşmuyorsa, kimse onun şarkıları hakkında konuşmuyorsa o şarkıcı biter. Siyasetçiler niye her gün konuşma yaparlar? Çünkü her gün kendilerinden konuşturmaları gerekir. Eğer insanlar onları konuş, konuşmazsa, onlar hakkında konuşmayı bırakırlarsa o siyasetçi biter. Film yıldızı Brad Pitt. Bak, sürekli Brad Pitt'i izleyin. Sürekli bir yerde. Sürekli kendini gösteriyor. Brad Pitt'in buna ihtiyacı var. Brad Pitt'in oynadığı yedi film dünyanın en iyi yirmi filmi arasına girer. Ama sürekli kendinden konuşturtuyor. Bunu yapması lazım. Çünkü kendinden konuşturtmadığı anda biter. İşte para kazanmanın en önemli unsurlarından biri budur. Kendinden konuşturtmak. Ne kadar bilgili olursanız olun, ne kadar başarılı olursanız olun, ne kadar uzman olursanız olun, kendinizden konuşturmalısınız. Kendinizden konuşturursanız müşterileriniz çıkar. Müşteri ne demektir? Gelir demektir. Para kazanırsınız. İnsanlar sizin hakkınızda konuşmalı. Kendinizi görünür kılmalısınız. Bir yerde sus pus oturursanız hiç para gelmez size. Mutlaka kendinizi görünür kılmalısınız ve insanlar sizin hakkınızda konuşmalı. Ama iyi konuşmalı.
Allah bile bunu yasaklamış. İnsanlar hakkında kötü konuşmayın diyor, gıybet yapmayın diyor. Şimdi gıybet yapmak günah. Bunu hiç duymuş muydunuz? Başkası hakkında iyi konuşmak da sevaptır. Yani bir hakkında iyi konuşursanız hem ona kazandırırsınız, hem o artı puan alır, hem de siz de artı puan alırsınız. Bu yüzden hem kendiniz hakkında hem başkaları hakkında iyi konuşmanız lazım. Bu enerji meselesi. Kendinizi iyi konuşturmanız için de güzel şeyler yapmanız lazım. Ya başkalarında olmayan şey, özelliklerinizi bulacaksınız, bunlar hakkında konuşturacaksınız. Ya da herkeste olan özelliklerinizi siz daha iyi yapacaksınız. Bunlar hakkında konuşturacaksınız. Ama mutlaka insanlar sizin hakkınızda konuşmalı. Konuşmalı derken dedikodudan bahsetmiyorum. Dedikodu da yapacaklar. Herkes seviyesine göre. Bazı insanlar sizin ne olduğunuzu bilir, kıskanır. Bazı insanlar dedikodu yapar. Olsun ama yine kendinizden konuşturtun. Eğer insanlar sizin hakkınızda konuşmayı bıraktığı zaman aşağı doğru gidersiniz. Bu yüzden her zaman kendiniz hakkında insanları konuşturmanız lazım. Tabi bunu yaparken saçma sapan yollarda başvurmayın. Kendinizi parlatın. Siz parladıkça, iyi yönlerinizi açığa çıkardıkça, yeteneklerinizi açığa çıkardıkça onlar zaten otomatikman sizin hakkınızda konuşmaya başlayacaklar. Ve sizin mesela bir futbolcu düşünün. X kulübünde bu futbolcu kötü diye bunu başka kulübe gönderdiler. Sonra bu futbolcu Avrupa'nın en iyi futbolcularından biri oldu. Sonra herkes onun peşinden koşmaya başladı. Kendini konuşturttu. Bazen doğru yerde bulunmayabilirsiniz. Bazen doğru işi yapmıyor olabilirsiniz. Siz kötü diye bir şey yoktur. Yeteneksiz diye bir şey yoktur. Siz ya yanlış işte uğraşıyorsunuz ya da doğru yerde, doğru zamanda bulunmuyorsunuz. Mutlaka bir yeteneğiniz vardır. O yeteneği bulup parlatmanız lazım. İnternette görüyorsunuz. Size saçma gibi geliyor ama adamın öyle bir yeteneği var ki on milyon izleme alıyor. Ya size saçma geliyor ama adam o yeteneğini parlatıyor. Herkes onun hakkında konuşuyor. Yani bu hayat mucizelerle dolu. Hiç umutsuzluğa kapılma. Böyle kenara köşeye çekilme. Mutlaka senin kendini göstereceğin bir şey vardır. İşte o şeyi bul. Buna genleri parlatmak denir.
Yani bu anatomik olarak da, fiziksel olarak da, tıbbi olarak da bunu yaptığınızda genleriniz parlar. O genler açığa çıkar. Ve insanlar sizin hakkınızda konuşmaya başlar. Aa der işte ne kadar yetenekli şunu yapıyor, ne kadar güzel bunu yapıyor. İşte şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Sizin hakkınızda konuşmaya başlar. İnsanlar sizin hakkınızda konuşmaya başladıkça siz de para kazanırsınız. Para bol. Siz kazanmayı bilmelisiniz. Ne yapın edin, kendinizden konuşturun.